Müsait değilsen girmeyeyim hiç.
Yok canım, buyur geç. Erken yatacağım ben zaten.
Neydi o hastaneden çıkışın?
Niye, ne oldu?
Çocuk gibi etrafından mı dolaşalım meselenin? Neye taktın kafayı söyle. Sen de kurtul, ben de kurtulayım.
Sizi el ele gördüm Mesut.
Ne yapıyorduk el ele?
Ben de anlamadım.
Nerede el ele gördün? Ne yaparken gördün?
Ya Mesut saçmalama, ne demek o ya? Ya gözümle gördüğümü söylüyorum işte sana.
Ne yapayım ben peki şimdi? Kendimi mi savunayım? Yanlış anladım falan mı diyeyim yani?
Deme. Sen hiçbir şey deme Mesut.
Şşş! Dinleyeyim o zaman seni. Sen söyle.
Ya sen beni baştan dinleyecektin zaten. Ben sana o kadın geldiğinden beri gözüm tutmuyor diyorum. Demedim mi? Sana da kırk defa söyledim ya, sen beni ciddiye almadın ama. Ha bak şimdi ilk fırsatta elini kolunu tutmaya falan çalışıyor kadın ya. Ya, ya Mesut.
Hoşuma gitti.
Ha, ya, ya bir de elini tutması. Ya, ya bırak Allah aşkına, delirtiyorsun beni şu an ha.
Yok. Bu halin çok hoşuma gitti.
Ne yapıyorsun sen şu an ya?
Güzel. Çok güzel oldu böyle.
Ya hayır hiç, ben lütfen bir kendine gel.
Oy.
Şurada ciddi bir şey söylüyorum ya.
Şş, gel gel gel. Aa.
Ya Mesut manyak mısın sen ya?
Manyağım.
Mesut.
Ben Selin manyağıyım.
Ya Mesut ya bana bak, bana bak ya.
Selin. Bakacağım. Her yerine bakacağım. Artık çok geç.